Raif. Caner. Bu vuruş top ağlara gidiyor Caner. Caner atıyor, 72'de İnegölspor golü buluyor. Caner Karakuş. İnegölspor 1-0 önde. Taşkın Güngör'le paylaştı gol sevincini. Bazen gol çok sürpriz isimlerden gelebilir, işte onlardan biri forvet üçlendi. Caner topu ağlara gönderdi.
Aslında gol sürpriz olmadı. Caner girdiğinden beri bir canlılık geldi oyuna. Caner gerçekten bu genç oyuncumuz bugün bir hareket getirdi. Oyuna baştan girse böyle olmaz. Yalnız yorgun takımın üzerine girince çok etkili oldu sağ tarafta. Biraz önce bir pozisyon yakaladı. Arkadaşlarına verse abilerine gol olacak ama bu sefer kendisi daha akıllısını yaptı. Rakip yere düşünce golünü yazdı. Bence orta saha artık biraz daha bu işte toparlanıp hiç olmazsa bu skoru koruma yönüne gitmeli. Ancak rakip açılacaktır şimdi gol için.